Bu dersimizde Photoshop programında Select menüsünün özelliklerini anlatacağız. Photoshop'ta resim ya da tuval üzerinde gerçekleştireceğimiz işlemlerde seçim yapmak ya da seçimi modifiye etmek için sadece araç kutusunda bulunan araçlardan değil, aynı zamanda Select menüsünden de yararlanabiliriz. Select menüsü seçeneklerine geçmeden önce istediğimiz bölgeyi seçelim. Şimdi bu menüde yer alan öğeleri inceleyelim. All, resmin tamamını seçili hale getirir. Eğer daha önceden seçim yapıp kaydetmediysek seçimimiz kaybolur. Deselect, yaptığımız seçimleri kaldırır. Eğer seçim işleminde bir hata yaparsak bu şekilde yeni bir seçim yapabiliriz. Reselect, Deselect ile kaldırdığımız seçimi geri yükler, bir çeşit geri al işlemi görevini yapar. Inverse, seçili alan ile seçili olmayan alanı yer değiştirir. Yani seçili alan seçimden çıkarılır ve seçili olmayan kısmın tamamı seçilir. Bu özellik bir resimde seçilmek istenen bölge çok karışık olduğunda diğer alanları seçerek ve sonra seçimi ters çevirerek işimizi kolaylaştırır. All Layers, programın sağ tarafında Layers penceresinde bulunan katmanların tümünü seçer. Deselect Layers, All Layers'ın tersini yapar ve katman seçimlerini kaldırır. Similar Layers, katmanlardaki benzer alanları seçer. Color Range, resmi gösteren diyalog kutusunu açar ve buradan seçilen renk seçim alanında seçili hale gelir. Bir resimdeki benzer renkleri seçmek için kullanılır. Modify, bu menü altında 5 adet seçenek yer alır. Border, seçim alanımızı belirleyen çizgilerin kalınlığını değiştirir. Bu işlemi yaptığımızda seçim alanımız çizgilerin sınırladığı bölge değil, verdiğimiz border değeriyle oluşan çizgi kalınlığının arasındaki bölgedir. Artık bu bölge üzerinde işlem yapıyoruz demektir. Bu alanın içini boyarsak yaptığımız işlemi daha iyi anlayabiliriz. Smooth, seçtiğimiz alanın köşelerini yuvarlaklaştırarak yumuşatır. Burada yumuşatma derecesini vereceğimiz sayısal değer belirleyecektir. Expand, seçim alanını orantılı olarak genişletir. Contract, seçim alanını orantılı olarak daraltır.
Grow, seçim alanının içerdiği renklere göre çevresindeki benzerliklerini seçerek alanı orantısız olarak büyütür. Similar, seçim alanının içerdiği renklerden hareketle resimdeki tüm benzer alanları seçer. Transform Selection, seçim alanını istediğimiz gibi fare hareketleriyle büyütüp küçültüp ya da perspektif olarak sadece bir kenarının boyutunu değiştirerek döndürmemizi sağlar. Bu transform olayı katmanlarda da kullanılır. Farenin işlevlerini değiştirmek için Ctrl Alt ve Shift tuşları kullanılabilir. Bu tuşların herhangi ikisine ya da üçüne birden basılı tutarak işlem yaptığımızda her bir kombinasyonun farklı özellikleri değiştirmeye yaradığını görebiliriz. Load Selection, daha önceden kaydettiğimiz bir seçim alanını yükler. Save Selection, bir seçim alanını alfa kanalı olarak kaydeder ve daha sonra istediğimiz zaman geri çağırmamız için saklar. Özlem Temelli.